Cumhur İttifakı'nın Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayı Aydın Ayaydın, Güllük ve Çomakdağ Mahallesi'ni ziyaret etti. İstanbul programının ardından Milas Bodrum Havalimanı'nda partililerce karşılanan Ayaydın, ilk olarak Güllük Mahallesi'ndeki limana uğradı.
Buraya yakışan, insanlığa yakışan son derece düzgün, modern, güzel bir barınaklar ve sizin yeriniz olacak orası, başkalarının değil yani. Sizin temsilcinizi çağıracağım. Şu anda zaten görüşeceğim. Orada
Balıkçının çekek yeri olmadığından balıkçı çekek yeri olarak burayı kullanıyor. Herkes buraya çekiyor.
şurada
Güllük esnafını da ziyaret eden Ayaydın, 31 Mart'ta seçilmesi durumunda mahalleye ihtiyaç duyulan tüm hizmeti getireceğini ifade etti. Bölgedeki bir taksi durağını da ziyaret eden Aydın Ayaydın, taksici esnafının sıkıntı ve taleplerini dinledi. Ayaydın, taksici esnafına Muğla'da modern tek tip taksi durağı yapılması sözünü verdi. Daha sonra bölgedeki balıkçı teknelerinin bağlandığı alanı gezen Ayaydın, burada tekne sahipleri ve balıkçılarla sohbet etti. Ayaydın, bölgedeki incelemesinin ardından yaptığı açıklamada balıkçıların çok ilkel ortamda para kazanmaya çalıştığını ifade ederek şöyle konuştu.
Burası Milas'ın en güzel mahallelerinden birisi olan Güllük. Buranın en büyük özelliği balıkçılar burada yaşar. Burada hem ağlan balık avına çıkarlar hem olta balıkçılığı yaparlar. Ama gördüğünüz gibi balıkçılar perişan bir vaziyetteler. Balıkçı teknelerini ve ağlarını koyacak bir yer bulamıyorlar. Ne bir çekek alanları var ne de barınakları var. Çok ilkel bir ortamda balıkçılar görevlerini ifa ediyorlar. Para kazanmaya çalışıyorlar. Halkımıza da balık tutup daha ucuza balık vermeye çalışıyorlar. Ama bu manzarayı gördüm. Yine Güllük'ün bunun dışında sokaklara ve derelere denize akan kanalizasyonu gördüm. Güllük'e gelirken yol berbat, etrafındaki o kum sahaları yolu berbat etmiş. Büyükşehir Belediye Başkanı seçildikten sonra birinci yapacağım işlerden bir tanesi bu Güllüklü balıkçılara, onlara yakışır, Güllük'e yakışır, son derece modern, çağdaş bir balıkçı barınağı yapacağız. Buralar tertemiz, asfaltlanacak veyahut da parke taşıyla döşenecek. Burada da olta balıkçılığı yapmak isteyen Güllüklü hemşehrilerimize de bu imkanı sunacağız. Yani Güllük son derece modern, çağdaş balıkçı barınağı olacak.
Milas'ın Çomakdağ mahallesine de giden Ayaydın, burada yöresel kıyafetlerini giymiş kadın ve çocuklar tarafından karşılandı. Mahalle girişinde kendisini bekleyen kalabalık eşliğinde meydana yürüyen Ayaydın'a bölge halkı da yoğun ilgi gösterdi.
Yöresel kıyafetli iki kız kardeşin ellerini tutarak alana gelen Ayaydın, burada yaptığı konuşmada kardeşlerin okul masraflarını karşılayacağı sözünü verdi. Bölgenin elektrik direği ve parke taşı ihtiyacının olduğunu da ifade eden Ayaydın, yaptığı görüşmeler sonucunda bu talebi yerine getirdiklerini ve mahalleye beton direk ve parke taşının getirildiğini belirtti. Buradaki programının ardından seçim otobüsüne binen Ayaydın'ı vatandaşlar mahalle çıkışına kadar uğurladı. Aydın Ayaydın, Ekinanbarı mahallesindeki bir yem fabrikasında çalışan işçileri de ziyaret etti. Ayaydın, tek tek tokalaştığı işçilere projelerinden bahsederek 31 Mart'ta yapılacak seçimlerde kendisine oy istedi. Aydın Ayaydın'ın programlarına Muğla İl Tarım ve Orman Müdürü Barış Saylak başta olmak üzere partililer de yoğun ilgi gösterdi.
Hem de elektrik direkleriniz geldi, vinç geldi ve elektrik direklerinizi monte etmeye başlayacaklar. Sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.